Merhabalar herkese. Bugün Hesapify'da kasalar arası virman nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle sol taraftaki menüden Finance'a tıklıyoruz. Ardından kasa fişleri menüsünden virman sayfasına geliyoruz. Sağ üstteki yeni butona tıkladıktan sonra buradaki ilgili alanlara girmemiz gerekiyor. Buradan virmanın tarihini gelip seçebilirsiniz. Fiş no kısmına uygulamamız otomatik olarak bir tanımlama yapmakta ve bu tanımlamalar siz her yeni virman oluşturduğunuzda artarak devam edecektir. E, burada gördüğünüz gibi e, fiş no'nun sonunda yirmi iki yazıyor. Bir sonraki virmanda mesela yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş diye artarak devam edecek. E, ayrıca buradaki e, tanımlamaları da ayarlar kısmından değiştirebilirsiniz. Varsa virmana ait bir açıklama buraya girebilirsiniz. Daha sonrasında yeni satır ekle diyorum buradan. Buradan gelip virman yapacağım e, kasaları seçiyorum. Şube T L kasadan ben Merkez T L kasaya e, virman yapacağım. Buradan da gelip tutarımı yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi döviz kuru ve döviz tutarı kısımlarımız var. Eğer ki seçtiğiniz kasalar dövizli ise buradaki döviz kuruna göre, e, kurları dönüştürecek ve döviz tutarına yansıtacaktır. E, buradan masraf merkezi kısmı varsa eğer gelip doldurabilirsiniz. Satıra da isterseniz açıklama ekleyebilirsiniz. Ben buradan, e, dövizli bir kasa daha seçeceğim. Buradan gelip, e, Merkez T L kasadan, e, nakit dolar kasaya mesela, e, bin T L'lik yine bir e, virman yapalım. Buradaki döviz kuruna göre burada fiyatımız gördüğünüz gibi değişti. Buradan kaydet ve kapat yapıyorum. Ardından gördüğünüz gibi virmanımız oluşmuş oldu. Buradan gelip virmanın detaylarını görebiliriz. E, bu detayları ayrıca kasa listesi sayfasından da görebiliriz. E, burada şube T L kasaya geldiğimizde hareketlerine baktığımızda gördüğünüz gibi kasa virmanımız burada oluşmuş oldu bin T L'lik. E, buradan gelip, e, Merkez T L kasadan da görebiliriz. Gördüğünüz gibi e, burada, e, kasa virmanımız oluşmuş oldu bin T L'lik. Ayrıca, e, nakit dolar kasaya gelip hareketlerine bakarsak da burada da yirmi sekiz dolarlık, e, virmanımız oluşmuş oldu. E, virman, e, oluşturmak bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.